Selam arkadaşlar. Şimdi bu akşam sizler için lahmacun tarifi vereceğim. E, tabii herkes her çeşit lahmacun tarifi yapar. Herkesin yaptığı bir şekil kendine özel güzel olur tadı. Ve ben de bu akşam kendime özel denemek istedim. Kendime özel yapıyorum. Daha önce bir yaptım. Video yapmadan önce. Ailem yedi. Gayet güzel dediler. Hepsinin çok hoşuna gitti. Onların yoğun istek üzerine bugün yine yapmak istedim. Bugün tekrar yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerim hazır arkadaşlar. Öncelikle içine girecek olan, katacak olduğum malzemelerle başlayayım. Domatesimi doğradım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi domates salçası ve biber salçası var. İki tane soğanım var. Tabi isteğe göre siz daha da fazla soğan atabilirsiniz. Ben bu kadar kattığım için, benim tercihim böyle olduğu için bu kadar yapıyorum. İki çeşit biberim var arkadaşlar. Biri Charleston, biri normal. Bunlar biraz daha acı. Bunlar hiç acı değil. Bunlar hafif. Ve kapya biberim var arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi maydanozum var. Taze maydanozum. Dana kıymam var. Yarım kilo. İçine katacak olduğum sıvı yağ var. Karabiber var. Ve burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bu özel bir baharatım. İçinde 10 çeşit özel baharat var. Özel olarak lahmacun için bunu hazırladım. Ve böyle bir kaba koyma tercihinde bulundum. Ve bunları biraz sonra yapma aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Ben bunların bir hazırlayayım. Bunların hazırlığını yaptığım zaman tekrar yapılmış halini, harcını size onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bunları yapma aşamasına geçiyorum. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm malzememi doğradım. Bu şekilde küçük küçük yaptım. Ve onları şimdi robottan geçireceğim arkadaşlar. Robottan geçirince harçların içine harç olarak dediğim gibi kıymamı falan katayım. Salçamı katayım. Baharatları katınca arkadaşlar tekrar sizinle birlikteyim. Şimdilik bunları bir yapayım arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iç malzemem hazır. Şimdi onu güzel bir karıştırıp tam hazır hale getireceğim. İçine baharatların her şeyini ilave ettim arkadaşlar. Son olarak da üzerine biraz tuz ilave ettim. İsteğe göre isterseniz içine sarımsak da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben sarımsağı lahmacunun içinde çok uygun bulmadığım için o yüzden sarımsaksız yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Tabii şimdi evde sarımsak yiyip yiyemeyen insana da bağlı. Şahsen ben kendim çok severim sarımsağı falan. Ama tabii ailemizde bazı kişiler sarımsağı yemiyor. Çünkü diğerinin üzerine sarımsak kokusu gider, bilmem ne olur, kokarım diye. O yüzden bazı kişiler aileden sarımsak yemiyor arkadaşlar. Ben de sarımsaksız yaptım. Siz isteğe göre yapabilirsiniz. Ben şimdi bunları bir hazırlayayım arkadaşlar. Sonra hamurumu hazırlayacağım. Hamuru içinde Tek su ve tuz kullanıyorum arkadaşlar. Maya falan kullanmıyorum. Siz isterseniz mayalı da yapabilirsiniz hamuru ama mayasız yapınca daha güzel oluyor arkadaşlar hamur. Mayalı hamur çabuk kurur. Çabuk da kırılır arkadaşlar. Mayasız hamur daha iyi olur. Hani hemen aynı gün tüketecekseniz, aynı gün tüketmeyecekseniz isteğe göre mayalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünlük yaptım bu harcımı hepsini. Biraz sonra misafirlerim gelecek. Onlar için hazırlıyorum arkadaşlar. Ben burada videoma son verirken arkadaşlar lahmacunlarımı yaptığım zaman, pişirdiğim zaman nasıl pişirdiğimi, nasıl yaptığımı onu da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz sonra onu yaparken onun için de yeni bir video çekeceğim. Onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.